Burada da iskele var, orada ada, adamlar oturuyor.
Harika, gel yanıma.
Zaten biraz böyle.
Vallahi bunu biz iki yüz senede bir koyduk satılığa ama bir türlü anlaşamıyoruz. Ya ondan arıyorlar ama biz ondan verdiği parayı vermez yani.
Arayan var mı çok?
Bize para yetiyor, ister alsınlar, ister almasınlar.
Kim arıyor daha çok? Kim arıyor?
Vallahi topçu almış birisi, ada almış, devamlı arıyorlar beni. Ben de o yedi aşağı vermem. Biz bir top, topçunun birisi ada almış, birisi kaçmış adaya.
He.
Bir de, he, bilmiyorum buranda mı nedir?
Ronaldo. Sen tanıyor musun? Kim?
Buranda mıdır ne diyorlar?
Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, Ronaldo işte neyse.
Tanıyor musun onu?
Tanıyorum. Burada topçulara isterse alsa virüsten kurtulmak için. Çok temiz havaya bak, havaya bak, buraya bak.
Aldınız siz bu adayı. Bir...
Bunu amcamla babam bizde çok koyun varmış. Aşağı yukarı iki bin tane koyun vardı, kuzu parasını almışlar.
Ne zaman almışlar?
Bunu ben altmış beş yaşındayım, benden bizde seksen doksan sene bizde. Bunu tapusu nasıl geçmiş biliyor musun? Atatürk'ün silah arkadaşının oğlu su işlemiş. Atatürk bu buraya vermiş onu, buraya hapis yapmış çocuğu, tapuyu da onun üstüne vermiş. Öldükten sonra damatları satmışlar, babam ondan almışlar. Yani e, kuzuları oraya atıyorlarmış babam, onu çalmıştı yani. Kısır koyunları oraya atmak için. O zaman çok paraya almış. iki bin sekiz yüz lira, ben dünyada yokmuşum. iki milyon sekiz yüz liraya almış hesap et. Nerede para?
Şimdi seninle birlikte başka ortak.
Buraya ne oluyor? Akşam gene İstanbul'da birisi aradı ama on yediden aşağı geleceklermiş ama yasak diye gelmiyorlar.
Ne yasak ne? He.
Yani dışarı çıkmak yasak ya. Ondan gelemiyorlarmış. Balık pişirelim orada. Adanın, adada kıyıları balık yatağı, şey yayın yatağı. Bütün yayınlar orada. yüz kiloluk yayın var. Her şey var. Zeytinlik var. Nar var, incir var, defne var. Bir sene okula gidiyordum ben, bostan ektik. Daha o bostanda ağzımın tadında. Bak ufaktım, aşağı yukarı altı yedi yaş, beş altı yaşladım. Babamla kayıkla beygir geçirdiler. Bostan ektiler. Arkadaş ne bostan oldu ya. Daha o lezzet ağzımda bak hesap et. İşte burada temiz hava gelsin de aslında topçulara söylüyorsun. Fatih Bey yapıyor. Daha orada bu yetkili topçular var. Bütçeleri var sağ olsunlar yani. Dünyada bu yeni görüldü bu. Yer, bizim burada her yanı temiz hava. Böyle bir görükmeyen düşman bu. İşte devletimiz Allah razı olsun uğraşıyor çok. İnşallah önlerse ya Rabbi. Buna şükür gene. Allah razı olsun devletten.
Hiç böyle bir hastalık görmedin mi?
He?
Hiç böyle bir hastalık görmedin mi?
Yok ben duyduk mu duymadık. Ben altmış yaşına geldim böyle bir hastalık duymadım. Buradan aşağı yukarı iki, iki buçuk kilometre. İki buçuk kilometre var yani.
Durayım burada, durayım.
Gel be, tamam çekti sen tamam. Gel.